Olan.
Çok iyi oldu ya. Gel. Görüyor musun karnı da şey.
Ha, ne güzel olmuş maşallah.
Gel. He vallahi sabah bekliyorlar. Bir tane içeride var bir tane daha.
Oğlum.
Ha, beni, beni de rahat bırakmıyorlar şimdi.
Maşallah oğluma maşallah.
Gel.
Kısırlaştırmışlar bunu Mehmet.
He, kısırlaştırdılar.
Kulağında şey var işaret.
He, hasta oldu ya, belediyeyi aradım götürdüler ya.
Ha, haberim var.
Benim o zaman kısırlaştırmışlar. Gel. Yaş mama kattım içine. Karıştırıp onun, onunla beraber yiyor diye.
Sarı olan. Paşam. Bak ne güzel güzel desenler ortaya çıkmış hep.
He, şeyde parlak parlak tüyleri iyileşince.
Evet.